La Masia, bir tesisten daha fazlası. Barcelona Altyapı Akademisi La Masia, dünya futbolunda eşi benzeri olmayan bir yere sahip. Bu kurum, eleştiriler bir gözle bakıldığında sıklıkla iki farklı metotla tanımlanır. Fabrika ve okul. Fabrika benzetmesi, La Masia'nın tıpkı bir üretim bandı gibi Lionel Messi, Xavi, Iniesta gibi yıldızları ardı ardına yetişmesini anlatır. Bunun yönüyle akademi verimliliği ve kalite odaklı bir üretim merkezi gibidir. Ama diğer yandan okul metaforu, La Masia'nın gençlere yalnızca futbol öğretmediğini, aynı zamanda Barcelona felsefesini, değerlerini ve insani gelişimi aşıladığını gösterir. İşte bu yüzden kulübün meşhur sloganı Més que un club, bir kulüpten daha fazlası. Tam burada anlam kazanır. Siz de bu arada videoya like atıp abone olduysanız videoya başlayabiliriz. Cruyff'un devrimi, bir felsefenin doğuşu. Barcelona modern kimliği Hollandalı efsane Johan Cruyff'un mirası üzerine kuruldu. Cruyff yalnızca bir futbolcu ya da teknik direktör değil, futbolu yeniden tanımlayan bir düşünürdür. Ajax'tan hocası Rinus Michel'den öğrendiği total futbol anlayışını sahaya taşıdı. Oyuncuların pozisyonlar arası sürekli hareketlerini esas alan, yüksek teknik beceri ve taktiksel zeka isteyen bir devrimdi bu. Cruyff bin dokuz yüz yetmiş üçte futbolcu olarak geldi Barcelona'ya on dört yıl sonra ilk lig şampiyonluğunu kazandırdı. Ama asıl mirasını bin dokuz yüz seksen sekizde teknik direktör olarak bıraktı. Ajax'taki sistematik yaklaşımı Katalan kimliğiyle birleşerek La Masia'yı yeniden inşa etti. Eski bir çiftlik evi olan La Masia, Cruyff'un elinden bir futbol laboratuvarına dönüştü. Burada yalnızca oyuncular değil, bir felsefe yerleşti. Cruyff'un kurduğu bu sistem daha sonra tiki taka olarak dünyaya yayıldı. Kısa pas, topa sahip olma ve hareketin sürekliliği. Cruyff'a göre topa sahip olmak bir amaç değil, üstünlük kurmak için bir araç. Bu düşünce Barcelona D N A'sını oluşturdu ve Pep Guardiola gibi öğrencileri tarafından yıllar sonra zirveye taşındı. Altın Çağ, tiki taka'nın zirvesi. iki bin on Ballon d'Or töreninde Messi, Xavi ve Iniesta'nın ilk üçte yer alması La Masia'nın zirvesiydi. Bir akademi ilk kez dünyanın en iyi üç futbolcusunu bir anda yerleştirmiş. Bu yalnızca bireysel yeteneklerin değil, Cruyff'un sisteminin zaferiydi. iki bin on ikide bir La Liga maçında Barcelona sahayı tamamı La Masia mezunu bir ilk on bir sürdü. Bu an La Masia'nın sadece birkaç yıldız değil, bir takımın tamamını üretebilecek kadar güçlü olduğunu dünyaya gösterdi. Ancak başarıların gölgesinde bir gerçek vardı. La Masia'dan çıkan her oyuncudan yalnızca bir A takıma yükselebiliyordu. Bu durum akademinin aynı anda hem bir yetenek fabrikası hem de bir yetenek deposu olduğunun göstergesiydi. Okulun kalbi, değerler ve kimlikler. La Masia yalnızca futbol değil, karakter eğitimi de verir. Alçak gönüllülük, çaba, hırs, saygı ve takım çalışması. Bu beş temel değer her öğrenci zihnine kazanır. Masia üç yüz altmış altı program ise oyuncuları profesyonel kariyeri boyunca rehberlik etmeyi amaçlar. Eski gençlik koordinatörü Albert Cabellas'ın sözleri bu anlayışı özetler. Bizim için başarı, rakipten daha az faul yapıp daha yaratıcı bir oyuna kazanabilmektir. La Masia'da her gün yaklaşık seksen beş genç eğitim görür. Futbol antrenmanı yalnızca doksan dakika sürer, günün geri kalanı zihin ve ruhun eğitilmesine ayrılır. Kültürel etkinlikler, konuk konuşmacılar, farklı dünyalardan ilham alınan sohbetler. Amaç yalnızca iyi bir futbolcu değil, düşünen, merak eden iyi bir insan yetiştirmektir. Barça'nın kimliğinin temellerinde dört sütun. bir. Kurumsal ideallere yol göstermek. Futbol, fiziksel güç değil, beceri, zarafet ve sportmenlik üzerine kuruludur.
iki. Kurumsal farklılığın kaynağı olmak. Barça'nın tiki-taka stili paylaşmayı bireysel şuttan üstün tutar. Yetenek avcıları güce değil zekaya ve sezgiye yatırım yapar. üç. Birlikteliğin çimentosu olmak. Takım bir organizmadır. Yalnızca yıldızlara yer yoktur. Herkes birlikte kazanır. dört. Geleceğin pusulası olmak. La Masia kısa vadeli başarıya değil on yıl sonrasına yatırım yapar. Jordi Master'in sözleri bu vizyonu da özetler. Bugün ektiğimiz tohumların meyvelerini biz değil, gelecek kuşaklar toplayacak. Kriz ve zorunlu dönüş. Guardiola sonrası dönemde yapılan pahalı transferler altyapı olan inancı da zedeledi. Ancak kulübün yaşadığı finansal kriz Barcelona yeniden köklerine döndürdü. Artık altyapı bir tercih değil bir zorunluluk. Bugün Lamine Yamal, Pau Cubarsí gibi gençler bu zorunlu dönüşümün sembolü. Yeni teknik direktör Hansi Flick gençlere güveniyor ve bu La Masia'nın yeniden merkezde olacağını gösteriyor. La Masia artık bir kurtarıcı değil, Barcelona'nın hayatta kalmasının temeli. Peki diğer akademilerle farkı ne? Ajax ya da Manchester United gibi kulüpler başarıyı kupa ve oyuncu üretimiyle ölçer. Ama La Masia'da ölçü birimi ruhtur. Burada her oyuncu yalnızca futbolcu değil, Barcelona'nın kimliğinin taşıyıcısı olarak yetişir. Bu kimlik öylesine güçlüdür ki La Masia'nın direktörü Carlos Folguera şöyle der: Bu kulüpteki her oyuncu ben tarihi bir olayın parçasıyım diye düşünür. Peki akıllara şu sorularla sonlanalım. Peki La Masia okul mu fabrika mı? La Masia'nın hikayesi bu iki uç arasında kurulan hassas bir dengedir. Bir yanda sürekli üretim yapan bir fabrika, diğer yanda felsefe ve kimlik aşılayan bir okul. Barcelona bu iki yönü dengelediğinde altın çağları yaşamıştır ve bugün kulübün geleceği yine bu dengeye bağlıdır. La Masia yalnızca futbolcu değil, Barcelona ruhunu taşıyan bireyler yetiştirdiği sürece bu kulübün D N A'sı da canlı kalmaya devam edecek. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilir ve yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz.